Bakalım bu hafta dünya basınında neler olmuş? Bir yandan Oscar töreni, bir yandan en az Oscar töreni kadar konuşulan bayanların kırmızı halı üzerinde giydiği kıyafetler. Şimdi dünya gündemi ekranlarınızda.
What you doing to my head? Nah, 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 nah. Should be here with me instead. Nah, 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 nah. What about those words you said? Nah, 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 nah. What about us?
Dünyanın en prestijli ödüllerinden biri sayılan Oscar Akademi Ödülleri'nde birbirinden güzel hanımlar kırmızı halıda nasıl şıklık yarışına girdi?
Everybody getting crunk, crunk. Boys try to touch my junk, junk. Gonna smack 'em if he getting too drunk, drunk.
Geçen yıl Oscar töreninde en iyi kadın oyuncu ödülünü alırken sahnede yere kapaklanan Jennifer Lawrence, benzer talihsizliği kırmızı halıda yürürken nasıl yaşadı? Beyaz perdenin en önemli ve prestijli ödülü sayılan Oscar ödülleri sahibini buldu. Törenin yapıldığı salona geçmeden önce kırmızı halıda arzı endam eden yıldızlara bir bakalım. Brad Pitt şık smokiniyle objektiflere gülümserken hayat arkadaşı Angelina Jolie klasik ve modern izlerin buluştuğu ışıltılı taşlarla bezeli elbisesiyle çok hoş görünüyor. Angelina Jolie gibi Penelope Cruz da açık renk bir elbise tercih etmişti. Güzel oyuncunun belini saran siyah kuşağı yerlere kadar uzanan kıyafetine hareket katmış. Cruz'un topuz yaptığı saçı ve yerinde makyajı ise beğeni topluyor. Sandra Bullock'la Julia Roberts'a davetlerde koyu rengin kurtarıcılığına sığınmış sanki. Hal böyleyken iki yıldıza da kıyafetlerinin yakıştığını söyleyelim.
Caliente es tu amor, caliente es tu amor. Yo quiero soñar contigo, mi amor.
Genç yıldızlardan Jennifer Garner ise gümüş rengi tuvaletini püskül detaylarıyla daha göz alıcı hale getirmeyi başarmış.
It feels like one of those nights we ditch the whole scene. It feels like one.
Yırtmaçlı elbisesiyle kameralara gülümseyen Anne Hathaway'in ilginç pozu da gece boyunca çok konuşuldu.
Can't touch me now. There's no feeling left. If you think I'm coming back, don't hold your breath. What you did to me, boy.
Kırmızı halıdaki güzeller geçidinden sonra Oscar töreninde yaşanan büyük talihsizliğe de değinelim. Jennifer Lawrence geçtiğimiz yıl ödülünü almak için sahneye çıktığı sırada ayağa kaymış ve yere düşmüştü.
And the Oscar goes to Jennifer Lawrence. Silver Linings Playbook.
This is the first Academy Award and second nomination for Jennifer Lawrence. She was previously nominated in this category for Winter's Bone.
Güzel oyuncu bu yılda benzer bir talihsizlik yaşadı. Bu sene ödül alamayan Jennifer Lawrence bu kez kırmızı halıda yürürken kendini yerde buldu. Neyse ki Lawrence'a hiçbir şey olmadı.
I know, and you made it, thankfully. Uh-oh, made it, thankfully. Uh-oh. So speaking of running.
Şimdi de bu yıl 86.sı düzenlenen Oscar ödül töreninde yüzleri en çok gülen yıldızlara bir bakalım. Tören salonundayız. Gecede en iyi film ödülü 12 Years a Slave'e giderken en iyi erkek oyuncu kategorisinde dördüncü kez aday gösterilen Leonardo DiCaprio bir kez daha hüsrana uğradı. Yakışıklı oyuncu ödülü Dallas Buyers Club'daki performansıyla yıldızlaşan Matthew McConaughey'e kaptırdı.
It's something that I got a prize for excellence for the work I do, and something that's not my job. It's not my hobby, and it's not my fad, it's my career.
Gravity ise en iyi yönetmen ve en iyi görüntü yönetmeni dahil toplam 7 dalda Oscar kazanıp geceye damgasını vurdu. Blue Jasmine'deki performansıyla en iyi kadın oyuncu seçilen Cate Blanchett başta olmak üzere Meryl Streep, Brad Pitt, Angelina Jolie, Jennifer Lawrence, Kevin Spacey ve Julia Roberts gibi dünya ünlü yıldızların neşesi birlikte verilen ölümsüz pozla ikiye katlandı. Bu keyif dolu anlar günlerce konuşuldu.
Hey, that's good. Look at us.
Gecenin sunucusu Ellen DeGeneres'ın bir sürprizi daha vardı dünya ünlü yıldızlara. DeGeneres ünlülere pizza ısmarladı.
You want the whole box? Really?
Well, no, not the whole box.
All right. All right. Brad, Angie, yes? Okay.
Tüm dünyada büyük yankı ve sempati uyandıran görüntülerde Brad Pitt konuklara tabak çatal servisi yaparken Meryl Streep payına düşen pizzalara gözünü dikmişti. Julia Roberts ise ekstra peynirli pizza peşindeydi.
Yeah. Julia wants cheese. Who's your favorite movie star? They're here. Well, who do you want to talk to? Oh, you know Julia Roberts? Have you seen it? Great. Okay, wait a minute. We're going to run out.
Richard Gere nasibine düşen kocaman dilimi tabağına alırken Ellen DeGeneres yanında para olmadığını söyleyip nabız yokladı. Ünlü aktör oralı olmayınca ise DeGeneres rotayı Sandra Bullock'a ve film yapımcısı Harvey Harvey Weinstein'a çevirdi. Finalde o komik anlar var.
And then I don't have any money. Who here has? Sandy? Sandy, you have money. You've got a lot of money. You can tip him, right?
Sure, I'll take it. <laughs>
Where's Harvey Weinstein? Harvey. Harvey. No pressure, only a billion people watching. Whatever you feel is right.
Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now.